İlk bebeğini kucağına almak için gün sayan Hacı Sabancı'nın eşi Nazlı Sabancı'nın sosyal medya hesabından paylaştığı karnı burnunda pozlara ikişer tane emoji eklemesi akıllara ikiz bebek iddiasını getirdi. Kısa sürede takipçileri tarafından soru yağmuruna tutulan Sabancı, ikiz bebek iddiasını yalanlayarak yanlış anlaşılma oldu, İnşallah sağlıkla kucağıma alırım dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin yirmi bir yılında nikah masasına oturan Hacı Sabancı ve Nazlı Sabancı çifti ilk bebeklerini kucaklarına almak için gün saymaya başladı. Sosyal medya hesabından hamileliğiyle ilgili yaptığı paylaşımlarla ikişer tane emoji koyduğu için ikiz bebek beklediği iddia edilen Nazlı Sabancı'dan yalanlama geldi. Sık sık Instagram hesabından hamilelik pozlarını paylaşan Nazlı Sabancı iki yazarak ikişer tane emoji koyması akıllara ikiz bebek bekledikleri iddiasını getirdi. Kısa sürede birçok takipçisi tarafından ikiz mi soruları alan Sabancı, ikiz geliyor sanırım, sağlıkla kucağınıza alın diyen takipçisine evet olabilir, ikiz de olabilir, hayır bil yanlış anlaşılma oldu herhalde, İnşallah dediğiniz gibi sağlıkla kucağıma alırım dedi. Ünlü ismin paylaşımı kısa sürede sosyal medyada gündem oldu ve kafaları karıştırdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.